İkinci evleri ayrı bir yere koyalım.
Bu tarafı ikinci evleri bu tarafa.
Bu tarafa koyalım.
Ver abi. Çorap mı biraz?
Bunlar da çocuk çizmesi var. Tamamdır.
Battaniye abi. Allah kabul etsin. Bunlar da battaniye. Çocuk çizmesi. Çocuk çizmesi. Bunlar çocuk çizmesi. Değil mi Hakan abi? Hepsi ayakkabı. Ayakkabı. Bak hatta bak. Onları
En iyi anlayan biziz. Yaşadığımız için her şeyi biliyoruz. Acısını da biliyoruz. Fazla battaniye, bot, elbise, onlara ihtiyaç var şu an.
İhtiyaç sahiplerine battaniye ve mont, şapka, çorap getirdik. Kızım da oyuncağını koydu. İhtiyaç sahiplerine Allah beterinden korusun. İnşallah böyle bir şey bir daha yaşatmasın. Ülkemize geçmiş olsun diyorum.
Ne kadar da doğru?
Hepsi bot.